E, zaman zaman beklentilerimiz tabii ki karşılanmıyor olabiliyor e, veya e, çok iyi geçen yıllarımız da olabiliyor. E, ama prosese biz e, tam anlamıyla böyle beklentilerden ziyade hem pazarda kendimizi duyurabilmek hem de e, yaptığımız işlerin kalitesini e, yüz yüze e, misafirlere aktarabilmek adına e, bir fırsat olarak görüyoruz. E, bizim açımızdan e, olumlu diyebiliriz. E, global olsun veya Türkiye'deki yerleşik firmaların e, birçok biriminden e, kişiler geliyor. E, bu kişilere e, uygun yöntemleri aktarabilmek adına bu sempozyumlar bence çok önemli bir yer tutuyor. E, buna bir örnek verecek olursak, e, yani yangın algılama sistemlerinde e, şu anda e, piyasamızda e, birçok firma bu işlemi yapabiliyor. Fakat e, bir noktada her firmanın farklı bir görüşü olabiliyor. Ama e, biz VALTEK olarak e, konulara daha çok e, standartlar kapsamında, e, standartlara uygunluğuyla alakalı olarak e, bir e, bakış açısıyla bakıp bunu müşterilerimize e, bir dayanak göstererek, bir referans doküman göstererek sunabiliyoruz. E, bu açıdan da müşterilerimiz e, bu yöntemleri çok benimsiyorlar ve e, açıkçası da beğeniyorlar. E, uluslararası standartlarla ilerlendiği takdirde e, bizi tercih etme sebepleri olabiliyor. Bu açıdan da e, burada gelip yüz yüze e, görüşmeler yapıp kendilerine daha net bilgiler aktarabiliyoruz.
Leading design forward.